Anakart değişikliği başvurusuyla daha önce imei kaydı yaptığınız telefonu yenileyerek o imei kaydını farklı bir telefona geçirebiliyor musunuz? Öncelikle söyleyeyim, bu iş bu kadar kolay değil. İkincisi de E-Devlet'te bulunan anakart değişikliği başvuru formu aslında bu iş için oluşturulmamış. Yani hem kolay değil hem de riskli arkadaşlar. Şimdi ortalıkta şöyle bir bilgi var. İmei kayıtlı bir telefonunuz var. Daha önceden imei kaydı yapmışsınız. Gidiyorsunuz Apple Store'a veya farklı bir markaysa farklı bir markanın mağazasına telefonu verip yenisini alıyorsunuz. Yani yeni bir telefon alıyorsunuz değişim kampanyasından. Ancak alırken arıza nedeniyle değişiklik formu alıyorsunuz o mağazadan. E-Devlet'e girip anakart değişikliği başvurusu yapıp imei kayıtlı cihazınızın imei numarasını değiştiriyorsunuz. Yeni bir modele geçmiş oluyorsunuz. Bu internette dolaşan bilgi. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. E-Devlet'te anakart değişikliği başvurusu nedir? Örneğin bu telefon imei kayıtlı bir telefon. Yani daha önce yurt dışından almışım ve imei kaydı yapmışım. Bir süre sonra telefonda bir arıza oluştu ve anakartında bir problem var. Yetkili servise götürdüm. Yetkili serviste örneğin anakartın değişmesi gerektiğini söyledi. Veya dediler ki artık bu cihaz adam olmaz, bu cihazın yenisiyle değişmesi gerekiyor. Anakart değiştiğinde telefonun imei numaraları da değişeceği için sizin BTK'da ücretini ödeyerek imei kaydettiğiniz telefon kayıtsız hale gelecek. Çünkü anakartı değişmiş, imei numaraları tamamen farklı. Sim kart taktığınızda farklı bir imei numarası gönderecek BTK'ya. BTK'da bunun önüne geçebilmek için E-Devlet'te bir başvuru formu oluşturmuş. Bu form yardımıyla telefonunuzun anakartı değiştiyse eski imei numarasını yazıyorsunuz. Sonrasında yeni imei numarasını yazıyorsunuz ve mağazanın size vereceği arıza kaydını, yani arıza formunu, anakartın değiştiğiyle ilgili antetli bir kağıdı E-Devlet'e yüklüyorsunuz. Diyorsunuz ki benim telefonumun anakartı arıza nedeniyle değişti. Yeni imei numaram bu. Lütfen benim eski telefonumun imei numarasını bununla değiştirin. Bu şekilde imei kayıtlı telefonunuzu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Hatta bu değişikliği yaptığınızda biliyorsunuz imei kaydedilen bir telefon 3 yıl boyunca sadece kayıt edilen kişinin hatlarında çalışıyor. O süre herhangi bir şekilde değişmiyor. Yani 1,5 yıl kaldıysa anakart değişikliğinden sonra da 1,5 sene kalmaya devam ediyor. Yani aslında E-Devlet'teki anakart değişikliği mevzusu kendi telefonunuzun anakartının değiştirmesi mevzusu. Şimdi bu başvuru formunu ücretsiz olarak yeni telefonu imei kaydetme gibi mevzuya çevirmişler. İnternette böyle bir bilgi var ve bu konuda da bana birçok arkadaş soru soruyor. Bunu nasıl yapabiliriz diye. Videonun başında da söyledim. Bu iş hiç kolay değil. Birincisi telefonu değiştirirken arıza formu almak. İkincisi de E-Devlet'te başvuru yapıp onaylamasını beklemek. Bu bir internetteki bilgideki başvuru sürecini size anlatayım. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi eski değiştirmek istediğiniz telefonu aldınız, götürdünüz yurt dışında bir Apple mağazasına ki her Apple mağazası bu şekilde değiştirdiğiniz cihazı arıza kaydı açarak yapmıyor arkadaşlar. Yani onu kabul etmiyorlar. Mesela bunu Fransa'da, Portekiz'de ve İngiltere'de deneyen arkadaşlar var. Apple Store'larda böyle bir form alamamışlar. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde alan arkadaşlar var bu formu. Bahsettiğim form şu an ekranda görmüş olduğunuz form tamamen antetli bir kağıt olması lazım. Yani firmanın logosu olması gerekiyor. Yani benim telefonum arızalı. Ben bu telefonu artık kullanamıyorum. Yeni bir telefon istiyorum. Yeni model alıyorsunuz. Bunu alırken de eski telefon arızalandı. Yeni ve yeni model olan telefon müşteriye verildi gibi bir firmanın antetli kağıdında detayların yazdığı bir form almanız gerekiyor ki E-Devlet'te başvuru yaparken formu yükleyebilin. Bu şekilde değişimi yaptınız. İmei kayıtlı cihazınızı mağazaya verdiniz. İmei kayıtsız olan cihazınızı Aldınız, Türkiye'ye geldiniz. Sonra E-Devlet'te anakart değişikliği başvuru formuna giriyorsunuz ve burada ilk olarak size bazı uyarılar çıkıyor. Hem çok zor hem de risk dediğim aslında burada karşınıza çıkan maddelerde yazıyor. Yolcu beraberinde yurt dışından getirilen cihazın arızalanması nedeniyle cihazın ya da anakartın değiştirilmesi durumunda imei değişim işlemi yapılabilmektedir diyor. Değişim yapılması talep edilen IMEI'lerin her ikisinin de aynı marka cihaza ait olması gerekiyor diyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İnternetten açın telefonunuzun imei numarasını BTK üzerinden sorgulayın. Alt bölümde telefonunuzun markası, modeli ve model numarası direkt yazar. Herhangi bir imei numarası, yani başkasının bir imei numarasını girseniz bile alt bölümde telefonun marka, model ve model kodu her türlü yazacaktır. Yani dünyada bulunan bütün imei numaralarından herhangi birini girdiğinizde BTK'nın sisteminde bunun hangi marka, hangi model bir telefona ait olduğunu hem siz görebilirsiniz hem de bunu BTK görebilir. Bu pencereden bakarsak örneğin bu iPhone 13, bu da iPhone 15 Pro. BTK eski imei numarasının iPhone 13'e, yeni imei numarasının da iPhone 15 Pro'ya ait olduğunu direkt sistemden görebiliyor. Ama şöyle bir durum var. Maddenin ilk başında cihazın arızalanması nedeniyle cihazın ya da anakartının değişmesi diyor. Cihazın gerçekten arızalandığı ve değişim yapıldığı ile ilgili bir bilgi varsa bu maddeden onay alabiliyorsunuz. Değişim belgesinin antetli kağıt olması, firma kaşesinin olması gerekiyor ve değişim işleminin arıza nedeniyle olduğu kesinlikle yazması gerekiyor. Yani telefonu ücreti karşılığında ben bunu verdim, bunu aldım ve değişim belgesi de bu diyemiyorsunuz. Bu değişimin bu telefon arızalı olduğu için olduğunu belirten bir belge olması gerekiyor bunun. Normal değişim belgeleri bu şekilde kabul edilmiyor. Ki bazı arkadaşlar bu şekilde telefonu değiştirmeyi denemişler ama böyle bir antetli arıza formu, arıza değişim formu verilmemiş arkadaşlara. Böyle bir şey yapamayız demişler. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapanlar var. Ve bu belgede değişim yapılan cihazın imei numarasıyla yeni verilen cihazın imei numarasını da kesinlikle yazması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yeni çıkan bütün telefonlarda iki tane imei numarası var. Ama başvuru formunda hem eski telefon için hem yeni telefon için tek imei numara girme noktası var. Buna ne demek? İki imei numaralı bir telefonunuz imei kaydettirdiyseniz ikinci imei numarasını değiştiremeyeceksiniz demek. Yani bu formu aslında güncellemeleri gerekiyor. Ama bunun da şöyle bir çözüm var. BTK'ya bir dilekçe yazarsınız. Anakart değişikliğiyle bu şekilde telefonumun imei numaralarını değiştirdim. İkinci numarayı giremediğim için değiştiremedim. Değişmesini rica ediyorum derseniz muhtemelen bir dilekçeyle bunu çözebilirsiniz. Ama buradan direkt yapsalarmış iyiymiş. Şu an başvuru formunda sadece eski cihaz, yeni cihazın imei numarası, pasaport belge numarası ve değişim belgesinin yüklendiği bir bölüm var arkadaşlar. Bu şekilde başvuru yaptıktan sonra yaklaşık bir hafta içerisinde onaylanıyor veya reddediliyor. Videonun başında riskli dedim. Risk bunun neresinde? Başvurunuzun onaylanmaması durumunda elinizde tamamen imei kayıtsız bir cihaz olmuş oluyor. Yani imei kaydedip kullandığınız telefonu mağazaya verip imei kayıtsız bir telefonla kala kalmış oluyorsunuz. Hatta 2025 yılında imei kaydının 45 bin lira olacağını düşünürsek büyük zarar edersiniz eğer başvurunuz onaylanmazsa. Bu zorluğu ve riski göze alıyorsanız bu şekilde şansınızı deneyebilirsiniz. Bu konuda aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.